Ne tarafa doğru abi?
Sabaha gidelim.
Sahilden mi gidiyoruz?
Sahilden geçiyorsan sabaha inelim de.
Sen nasıl dersen.
Bu askerin oradan iniyorsun ya.
Tamam, önden sen buyur abi. Önden sen buyur abi. Hadi bismillah. Bir de belki denize gireriz dedik. Şort, havlu, terlik falan hepsini de aldık. Bakalım neler olacak. Ben şu mikrofona bir yer bulamadım ya. Tam çenemin önünde şu an. Bu Eren abi arkadaşla 2020-21'de çift motor takılıyorduk. Öyle ikimiz de motoru bırakmıştık. Şimdi kısmet yine başlamış olduk. Ben aldım, benden bir iki ay sonra o da aldı sağ olsun. Ya motor her türlü güzel de yanında bir arkadaşım varsa motorlu hepten daha da güzel oluyor yani. Oo, köpekler de bir sürü.
Kaskın çene aparatı çıkıyormuş da ona bakarken adam dibime kadar geldi. Bu yol güzel yoldu ya. Bu yola bayılıyorum.
Şu vizörü kapatmaya çalışamadım ben. Yok abi. Rüzgar gelmesi lazım. Bu kasisleri de aşırı büyük yapmışlar.
Kavak'tan sahile.
Tamam, şu an karşıya geçiyoruz değil mi?
Aha.
Motor yine iki dişti dün evden çıktım akşam. Yani akşamüstü daha hava kararmadan. Yine Beykoz sahile indim. Tek dişe düştü. Tek dişe yeni düştü ama böyle yanıp sönme falan yoktu. Yine sanki 280-285 kilometre arasında yine depoyu doldurdum. Sanki ilk dolumunda veya ikinci dolumunda ben 300'leri gördüm diye hatırlıyorum ama demek o zaman daha kibar mı kullanıyorduk, neydi? Şimdi hep 270-280 arası full diyoruz sanki. Bir de şimdi eski model motorlar var, onlara bakıyorum.
Ya bu CF Moto'nun 700-750 tarzında bir tane MT7'ye yakın bir motoru var. 700 Sport 750 XCL Sport mu ne, öyle bir adı var. Ona baktım biraz, yani 210-220 bin liraya kadar var. Ya bakınca 700'lük motor. Güzel de duruyor, çok eski model de değil. Ama işte acaba bir kroniği bir şey var mı, onları sormak lazım. En azından PCX'e bineceğimize yani duruma göre yani 50 bin lira yukarısına falan düşünsene 700-750'lik motor binebileceğiz. Ben abi motora ne zaman başladım? Ben 2019'da mı 20'de mi ne bir heves ettim. Yani araba ehliyeti zaten B sınıfı vardı. Dedim bir de motor ehliyeti alalım dursun. Arabayı alırken en büyüğünü alamamıştık E'yi. O zaman yaş yetmiyordu. Yaş 21 istiyordu galiba. Motoru alabiliyorken dedik en büyüğünü alalım. A'ya yazıldık. A'ya yazıldıktan sonra yani 3-4 defa ders aldım diye hatırlıyorum ehliyet kursundan. A sınıfının ehliyet sınavına, yani direksiyon sınavına da MT7 ile giriyormuşuz. Kursta bana MT7 ile ders verdi. Ha, biraz bitik MT7 ama olsun. Yani MT7 MT7'dir. Yani debriyajla beraber parkuru tamamlayabiliyorduk. Debriyajı biraz daha sıkarak, biraz daha gevşeterek, hiç gaza kalmadan parkur yapabiliyordu motor. Derken abi ehliyeti aldık. Biraz sonra yani çok vakit geçmeden yeni kasa MT25 almıştım. Yani bu tek farlı olan değil de çift gözü olan, inceden göz, Transformers'a benzeyen 2020 model miydi galiba? Ya yalan olmasın, ya 20 ya 21 modelde. Sıfır bulamamıştık bayilerde o zamanlar, sıfır motor yoktu. Yani sıfır araç motor hiçbir şey yoktu. Arabayı bile yazılsan 6-7 ay sonra alıyordum bayiden.
MT-25'e de yani 1000-2000 kilometre yaptım yapmadım. Onu vermiştim. Sonra biraz sonra MT-7 aldım. O da aynı şekil. 2021 olması lazım. Ben MT-25 aldığımda yani 5-6 bin kilometre vardı yoktu. MT-7'yi aldığımda sadece 800 kilometredeydi. Daha 1000 olmamıştı. Ama işte motor tecrübesi yoktu. Ya bastım mı gidiyor motor. Birkaç defa da bilinçsizce ön kaldırmış oldum. Mesela arkamda biri vardı. Arkadaş rica ediyordu beni şuraya bırakır mısın? Gel bırakırım diyordum. Biraz rampa çıkıyorduk. Ulan bir bakıyorum şu gidon var ya elim. Yani şu an bir ağırlığı var yere oturduğu için. Ulan bakıyorum gidonun hiçbir ağırlığı yok. Sonra motorun pozisyonuna bakıyorum. Evet biraz kafa kaldırmış. Öyle anlıyordum yani kafa kaldırdığını. Hoppa. MT-7 ile de yani 1500 kilometre yaptım yapmadım sayılır. Yanlış ticaretlerimiz oldu. Birkaç yanlışımız oldu. Hepsini batırdık o zamanlar. Derken işte çok şükür şimdi yine ufak ufak yılbaşından beri doğrulmaya başladık. İşte ilk biriktirdiğim parayla da direkt Pcx aldım. 2025 modelde yani bu Nardo gri rengi yok. Ben de 24 model bakıyordum. Zaten gücüm de ona göre yetiyordu. Yani 138 mi 142 mi ne öyle bir birikimim vardı. Gerisini de sağdan soldan tamamlayacaktım. Efendime söyleyeyim. Sağdan soldan tamamlayacaktım abi. Derken bir motor buldum. 162,5 yazmış. Adam Kartal Maltepe tarafında. Nesi var motorun? Yani şu egzozun zıt tarafında bir şey var ya, filtre mi ne? Yani orası şeffaf duruyordu o kutu. Ondan sonra bu arkada sırt dayama yeri sisi var mı oluyor? Orası vardı. Yani böyle birkaç ekstrası vardı fabrikasyon haricinde. 162,5 yazmıştı. Adamla telefonda görüştük. WhatsApp'tan öncesinde WhatsApp'ta sonra telefonda görüştük. Yani 160'a bırakırım dedi. Yani oraya gitsem de daha bir şey yapmayacağını söyledi de hadi yani 158'e falan verir diye düşünelim.
Mahallemizde bir abim var yani. Onda da Pcx var 2024. İşte bu motor onun motoruydu. Ben işte 25'e hem maddi olarak beni zorlardı hem de bu Nardo gri rengi yoktu. Bu gri rengi seviyordum, oraya atladım. O da dedi işte Kuduoğlu dedi al motoru beraber gezeriz, sağa sola gideriz falan filan. İyi abi tamam mı tamam. Derken ben yılbaşını bekledim. Dedim maaş yatsın biraz daha rahat alırım. Bu abi beni aradı. Ne yaptın, aldın mı motoru? Dedim abi bakıyorum, acele etmedim, yılbaşında bakacağım. İyi dedi o zaman bakmadıysan dedi benim motora bak dedi. Zaten 160'a adamdan almayı düşünüyordun dedi. Onunla konuşmuştuk, muhabbeti biliyor. Ben dedim abi sen ne düşünüyorsun peki? Dedi ben sana 155 sayayım. Ben de hiç yapmadım. Zaten bana uygun fiyat verdi. Kartal'a Maltepe'ye bir daha gideceğime. Yani bulunduğumuz yerden 15 dakika en otele gittik. Alışverişi sağladık. Geri mahalleye geldik. Adamın garajından motoru eve götürdüm. Hatta direkt işe geçtim o gün. İşte 145 nakit vermiş oldum. 5-5'te 2 ay taksit yaptık. Öyle almış oldum. Yani yine şu an atıyorum 160-165 belki eder. Belki. Bilmiyorum, belki 150-155 eder. Bu şekilde işte bunu temizleyip alıp pullayıp bir ilana atsak. İşte şu eski model motorlara bakıyorum. Ya şeyi bile var ya. Suzuki'nin 1300 Hayabusa'sı bile var. Yani 300 bin liraya kadar var da makineler hep 60 bin kilometre üstünde, 70-80 bin kilometrelerde. Ya o makine çok ağırdır. O makineyle trafikte dur kalk zordur ayrı da. O makineler muhtemelen bitik. Yani parçaları var mı, bakımları nasıl, kolay mı? Ne durumda onları bilmiyorum. Yani parçası bulunuyorsa, kronikleri çok yoksa, motorlar çok ölmediyse onlar da düşünülebilir. Ne olacak bir yaz bin anasını satayım. 1300'lük motor. İşte bu trafikte onu durdurup kaldırmak da zor olur da. Çok bakıyorum. İşte en son dün bu CF Moto'nun 750'lik Sport bilmem XT mi ne var. Ona biraz takıldım. O gözüme güzel geldi. Bir de şimdi 220 bin liraya kadar var. Yani en uygun ilan galiba 220 idi de. Hadi 240 de maksimum. O da pazarlıkta 220'ye düşer. Maksimum derken ben kendi alacaklarımdan bahsediyorum. İlan 300-350'ye de vardır belki. O ayrı.